Soğuk bir Kaliforniya akşamı acil servise bir hasta geliyor. Kadın otuz bir yaşında, solunum sıkıntıları çekiyor ve aynı zamanda kalp ritminde bozukluklar var. Hemen gerekli müdahaleleri yapıyorlar. Enjeksiyon edilen ilaçlar bir işe yaramadığı için defibrilatör yardımıyla elektroşok vermek istiyorlar. Fakat bu sırada bir şeyler oluyor ve vücudunda kaplayan yağlı bir doku olduğunu fark ediyorlar. Hemen Susan Kane kan almak için enjektörünü damar yoluna batırdığı anda çok keskin bir amonyak kokusu alıyor. Bunu doğrulatmak için Doktor Welch'e uzatıyor ve sonrasında Doktor Gorzinski'ye uzatıyor. Onlar da bu kokuyu doğruluyorlar ve Gorzinski enjektörün içerisinde ufak kristalize olmuş parçalar olduğunu fark ediyor. Ve sonrasında üçü de bayılıyorlar. Odaya giren diğer yirmi sağlık personeli de fenalaşıyor. Sizce kendi canıyla uğraşan bu kadın o gece yirmi üç sağlık personelini elini değmeden zehirlemiş olabilir mi? Merhaba, ben Berkay Susantez. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, bu tarz videoları da seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Gloria Ramirez'in bulunduğu acil odasında yaşananları bilimsel yönünde inceleyeceğiz. Oksijen maskelerimiz hazırsa başlayalım. Şubat bin dokuz yüz doksan üç, Riverside, Kaliforniya. Gloria Ramirez solunum sıkıntısı yaşıyor. Alması gereken bazı nefesleri atlıyor ve bu sırada vücudunda karbondioksit birikiyor. Biriken karbondioksiti vücudundan atabilmek için ise hiperventilasyon durumuna geçiyor. Yani arka arkaya hızlı nefesler almaya başlıyor. Bu durum bir döngü halinde devam ediyor. Kalbindeki ritim bozukluğu ise verilen diazem, lorazepam ve medazepama rağmen düzelmediği için defibrilatör yani şok cihazı kullanılıyor. Şok cihazı yaygın olarak bilindiği üzere sadece durmuş bir kalbi çalıştırmak için kullanılmaz. Kalp hızlı ve düzensiz atıyorsa, buna bağlı olarak yetersiz kan dolaşımı ve basınç yaşanıyorsa bu kargaşayı düzeltmek için de elektroşok uygulanır. Bir nevi kalbi durdurup tekrardan sıfırlayıp çalıştırmak gibidir. Gloria'ya elektroşok uygulandıktan sonra vücudunda meyveli sarımsak gibi bir sıvı olduğunu not ediyorlar. Bu sırada Gloria'nın ağzından keskin bir koku geldiği fark ediliyor. Hemşire Susan Kane ise kolundan kan almak için iğneyi batırdığı an keskin kokunun kanından da geldiğini fark ediyor. Şırıngayı Gloria'nın nefesini düzene sokmaya çalışan Doktor Welch'e uzatıyor. Welch kokuyu onaylıyor. Sonra asistan Doktor Gorzinski'ye de koklatıyor. Ve hatta Gorzinski kanda beyaz kristalize parçacıklar olduğunu görüyor. Sonrasında ise aniden beklenmeyen bir şey oluyor ve Gorzinski sendeleyip yere düşüyor ve odadan çıkartılıyor. Aradan çok fazla vakit geçmeden kanı koklayan hemşire Kane de fenalaşıp odadan çıkartılıyor. Gorzinski yüzünde bir yanma hissettiğini ve amonyak gibi keskin bir koku soluduğunu söyleyip kendisine bir serum takılmasını istiyor. Sonrasında ise müdahale ekibini çok şaşırtan bir gelişme yaşanıyor. Gorzinski müdahale edilen Gloria Ramirez gibi düzensiz nefesler almaya başlıyor. Bir süre nefes almıyor ve sonrasında sık ve derin nefesler alıyor. Hastanedeki kaos iyice artmış durumda. Doktor Welch de kısa bir süre içerisinde başka bir sedyeye yığılıyor. Yine aynı semptomlar: düzensiz nefes, yüzde yanma, mide bulantısı ve baş dönmesi. Fenalaşan sağlık personelinin durumu stabil hale gelince kalan ekip direkt Gloria Ramirez'in yanına gidiyor. Sonuç yine aynı.
Bir şekilde Gloria ile fiziksel olarak yakın temasta bulunan hemşireler fenalaşıyor. Başhekim hemen tüm personelin hastaları hastane otoparkına tahliye edip onların başında durmasını söylüyor. Dediği gibi de oluyor.
The incident that hospitalized six medical workers, including one doctor, was so alarming to the staff at Riverside General Hospital that the emergency room afterward, everyone was hosed down with decontaminant,
Acil servis boşaltılıyor, hastalar ve tüm personel otoparkta toplanıyor. Bir yandan da itfaiye toksinlerden kurtulmak için iç çamaşırına kadar soyunan personeli su ile sterilize ediyor. Tüm bu kaosun içinde Gloria Ramirez acil serviste ölümle boğuşuyor. Sally Balderas adında bir hemşire hemen servise koşup Ramirez'i servisin kanalından izole olan bir yere götürüp müdahaleye hazırlıyor. Fakat kısa bir süre sonra tüm semptomları kendisine göstermeye başlayınca dışarı çıkmak zorunda kalıyor. Artık otuz altıncı dakikada duruma müdahale için içeriye özel kıyafetli doktor ekibi giriyor. Fakat girer girmez Ramirez'in öldüğünü görüyorlar ve her şey orada bitiyor. Gloria Ramirez'in acil servise gelmesiyle başlayan gizemli kaosun otuz altıncı dakikasında kadının ölüm haberi geliyor.
apparently coming from the patient's blood. To add to the
Hastane otoparkı hastalarla, polis arabalarıyla ve itfaiye ekipleriyle dolup taşıyor. Acil serviste toksin bulunmadığı ekiplerce onaylandıktan sonra hastalar içeriye giriyor. Bilanço çok ağır. yirmi üç sağlık personeli benzer semptomlar göstermiş ve Doktor Gorzinski iki hafta sürecek yoğun bakıma alınmıştı. Yapılan testlerde hepatit ve dizinde vasküler nevroz olduğu anlaşılmıştı. İyileştikten sonra ise dokuz ay boyunca koltuk değneği kullanmak zorunda kalacaktı. Adli tıp ise yirmi üç personeli zehirleyen bu cesede otopsi yapma mecburiyetindeydi. Ekip Gloria'nın cesedini tamamen yalıtılmış bir odaya aldı ve koruyucu kıyafet giydikten sonra incelemelere başladı. Buldukları biraz şaşırtıcıydı çünkü belirgin bir enfeksiyon belirtisi yoktu. Gloria'nın ölüm nedeni ise vücuduna yayılan kanserin neden olduğu böbrek yetmezliği sonucu oluşan kalp kriziydi. Yani görünürde tamamen ileri evre kanser hastasının kurtarılamayan bir ölüm hikayesiyle karşı karşıyaydılar. Alınan kan ve doku örnekleri Adli Tıp Merkez Laboratuvarına gönderildi. En çok şüphelenilen ise hava yoluyla zehirlenme yaşanmış olmasıydı. Bu yüzden laboratuvar ekipleri numuneleri ısıttı ve çıkan gazları inceledi. Fakat numunelerden aldıkları gazlar nitrojen, karbondioksit, oksijen ve argondu. Yani numunelerden aldıkları tek şey havaydı. İstediklerini alamayan adli tıp uzmanları bir şeyler bulmak için çok ısrarcıydı ve numuneleri bu sefer bir gaz kromatografisinde incelediler. Alınan sonuçlar ise çok daha ilgi çekiciydi. İlk olarak bir amonyak türevi olan amine rastlandı. Muhtemelen hemşirelerin fark ettiği keskin kokunun nedeni buydu. İkinci olarak ise dimetil sülfoksite rastlandı ki bu aslında insan vücudunda hiç zarar olmayan, genelde ağrı kesicilerde emilim için kullanılan bir bileşiktir. Sonuç olarak bazı veriler olsa da kayda değer bir şey bulunamamıştı ve sonrasında dava kapatıldı. Dava kapandıktan sonra devlet bir rapor hazırladı ve hastane personeli bu raporu resmen ateş püskürdü. Özellikle Gorzinski bu duruma çok öfkeliydi.
Get myself in
Acil servise gelen bir hasta yüzünden fiziksel olarak yirmi üç kişinin yaralanmasını kabul edemiyordu.
Remember, waking up, being helped to breathe with a mask.
Sonunda devlete bir dava açtı. Bir sonuç alamayınca Gorzinski ipleri eline almaya karar verdi ve Adli Tıp Merkezi'nin müdür yardımcısından ricada bulundu. Ondan numunelerin tekrar incelenmesini istedi ve istediği de kabul oldu. Yapılan incelemelerden sonra kromatografi sonuçlarında çok önemli bir hata olabileceği gözüne çarptı. İlk sonuçlarda amin ve dimetil sülfoksite rastlandığı yazıyordu. Fakat tekrar incelendiğinde dimetil sülfoksit ile dimetil sülfonun karışmış olabileceği fark edildi. Derhal ilk raporu hazırlayan teknisyen ile konuştular ve teknisyen de hata yapmış olabileceğini kabul etti. Dimetil sülfoksin ile dimetil sülfon aslında birbirlerine çok benzerler. Dimetil sülfoksit bir tane oksijen atomuna sahipken dimetil sülfon iki oksijen atomuna sahiptir. Elde ettikleri şey sorulara cevap vermiyor ve aksine daha fazla soru işaretini gündeme getiriyordu. Dimetil sülfon son derece zehirli ve tıbbi alanda kullanılmayan bir bileşikti. Eğer Gloria Ramirez'den bir şekilde çalışanlara bulaştıysa onları zehirlemiş olabilirdi. Bu da onunla aynı semptomu göstermelerini açıklayabilir. Fakat bu teorinin açıklayamadığı şeyler var. Öncelikle sülfon soluyan insanların gözyaşı akıtması beklenir. Sinir gazı, biber gazı gibi kimyasalların solunduğu veya gözle temas ettiği anda karşılaşılan en bariz etki budur. Ayrıca yirmi üç çalışan üzerinde yapılan hiçbir testte ve acil serviste dimetil sülfona rastlanmadı. Teorinin en büyük açığı ise Gloria Ramirez'in vücuduna sürdüğü dimetil sülfoksitin nasıl bir atom daha alıp dimetil sülfona dönüştüğüydü. Evet, ambulans ve acil serviste yoğun olarak oksijene maruz kaldı. Fakat bu durum laboratuvar testlerinde bile defalarca tekrarlandı ve aynı durumla karşılaşılmadı. Mahkeme ise sonunda bu teoriyi geçersiz saydı ve dosya tamamen kapatıldı. Peki bu gizeme neden olan neydi? Aslında bunun muhtemel bir cevabı var. Hatta her şeyi açıklayan bir cevap. Gloria Ramirez'in ölüm nedeni böbreklerin iflas etmesine bağlı olarak gelişen kalp kriziydi. Böbrekleriniz çalışmadığı zaman vücudunuzda her türlü atık birikmeye ve bunlar vücudunuza yayılmaya başlar. Bunlardan iki tanesi ise keton ve amonyaktır. Vücudunuzda yüksek miktarda keton olduğunuzda nefesinizde ve dolayısıyla ağzınızda sarımsak ve aseton karışımı bir koku olur. Bu Gloria'dan gelen keskin kokuyu açıklıyor. Ayrıca böbrekleri çalışmadığı için vücudu muhtemelen ketoasidoza girdi ve ketoasidozun belirtileri arasında ağrı ve düzensiz nefes alma vardır. Doktorların kan dolaşımında gördükleri küçük kristalize parçacıklar ise muhtemelen böbreklerin süzemediği amonyağın kan dolaşımında yoğunlaşmasından kaynaklıydı. Gloria Ramirez amonyak ve keton yayıyordu. Gorzinski'yi fenalaştıran amonyaktı. Semptomları amonyak zehirlenmesi yaşayan biriyle tamamen uyuyordu. Hastaya yaklaşan diğer tüm hemşirelerin fenalaşması ise havaya yayılan amonyak ve toplumsal histeri nedeniyle olmuştu. Toplumsal histeri de kalabalık ortamlarda hızlı şekilde ortak tehlike algısı yaşandığında kişiler fiziksel olarak ortak bir rahatsızlık sergilerler.
Oysa ki ortada fiziki bir hastalık yoktur. Doğal olarak hissedilen tehlike algısı tek tek bireylerde kuvvetli anksiyeteye dönüşür ve bunun sonucunda fiziki semptomlar baş gösterir. Baş dönmesi, bayılma, soluk alma problemleri gibi. Semptomlar tanıdık geldi mi? Aslında ortada bir zehirlenme veya ölümcül toksinler yoktu. Gloria Ramirez ileri derecede kanser hastasıydı. Vücudunda dindiremediği ağrılar vardı. Bu yüzden vücuduna dimetil sülfoksin içeren ağrı kesiciler sürmüştü. Ağrıları artınca acil servise kaldırıldı. Fakat böbrekleri iflas etmek üzereydi ve kendisine müdahale edilemediği için otuz altıncı dakikada hayata gözlerini yumdu. Bu konuyla ilgili sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Yorumlarla buluşabiliriz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.